Merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün insanlık tarihini derinden etkileyen, milyonlarca insanın hayatını kaybetmesine neden olan en ölümcül virüslerden bahsedeceğiz. Bu videoda bu hastalıkların arkasındaki gerçekleri, nasıl yayıldıklarını ve insanlık tarihinde nasıl silinmez izler bıraktıklarını keşfedeceğiz. Hazırsanız, tarihin tozlu raflarından insanlığı kasıp kavuran bu ölümcül virüslerin hikayelerini gün yüzüne çıkaralım. Bu, deneme amaçlı bir değişikliktir. 14. yüzyılın ortaları, Avrupa, Orta Asya ve Kuzey Afrika'yı kasıp kavuran bir hastalık, tarih kitaplarına kara ölüm olarak geçecek bir felaketin habercisiydi. Yersinia pestis adlı bakteri tarafından yayılan veba, insanlık tarihinin en karanlık dönemlerinden birini başlatmıştı. Hastalığın belirtileri korkunçtu. Yüksek ateş, titreme, vücutta oluşan şişlikler ve kangren. O dönemde hijyen koşullarının yetersizliği ve tıbbi bilginin kısıtlı olması, vebanın önünde geçilemez bir engel oluşturuyordu. Milyonlarca insan hayatını kaybetmiş, şehirler boşalmış, ticaret durma noktasına gelmişti. Kara ölüm, insanlık tarihindeki en ölümcül salgınlardan biri olarak hatırlanıyor ve bize bulaşıcı hastalıkların yıkıcı gücünü bir kez daha hatırlatıyor. 20. yüzyılın başlangıcı. Dünya Savaşı'nın yıkıcı etkileri henüz silinmemişken, insanlık yeni ve çok daha sinsi bir düşmanla karşı karşıya kaldı. 1918 İspanyol Gribi. H1N1 virüsünün bir alt tipi tarafından tetiklenen bu grip salgını, dünya genelinde 50 milyondan fazla insanın ölümüne neden oldu. Savaşın getirdiği zorlu koşullar, yetersiz beslenme ve hijyen eksikliği, virüsün hızla yayılmasına zemin hazırladı. İspanyol gribi, modern pandemilerin en büyük örneği olarak kabul ediliyor. Bu yıkıcı salgın, aşılama ve hijyenin önemini bir kez daha gözler önüne sererken, insanlığın bu tür küresel sağlık tehditlerine karşı hazırlıklı olmasının ne kadar hayati olduğunu da hatırlattı. Binlerce yıldır insanlığı tehdit eden, yüzünde ve vücudunda derin izler bırakan ölümcül bir hastalık, çiçek hastalığı. Variola virüsü tarafından tetiklenen bu hastalık, tarih boyunca milyonlarca insanın ölümüne neden oldu. Çiçek hastalığı dendiğinde akla ilk gelen şey, hastalığın bulaştığı kişilerin vücudunda oluşan korkunç yaralar ve izlerdir. Ancak insanlık, bu amansız hastalığa karşı verdiği mücadeleyi zaferle taçlandırmayı başardı.
Edward Jenner'ın çiçek aşısını keşfetmesiyle başlayan süreç, 1980 yılında Dünya Sağlık Örgütü'nün çiçek hastalığının tamamen ortadan kaldırıldığını ilan etmesiyle sonuçlandı. Bu zafer, aşılama çalışmalarının önemini bir kez daha vurgularken, bilimsel ilerlemenin insanlığa umut ışığı olabileceğinin en güzel kanıtıdır. 1980'lerin başı. Dünya bağışıklık sistemini hedef alan yeni bir hastalıkla tanıştı: HIV/AIDS. 40 milyondan fazla insanın hayatını kaybetmesine neden olan HIV/AIDS, modern tıbbın en büyük sorunlarından biri. HIV virüsü bağışıklık sistemini zayıflatarak AIDS'e yol açar. Modern tıp, HIV virüsünü kontrol altına alan antiviral ilaçlar geliştirdi. Bu ilaçlar sayesinde HIV pozitif bireyler sağlıklı ve uzun bir yaşam sürebilirler. Ancak HIV/AIDS hala küresel bir sağlık sorunu olmaya devam ediyor. 6. yüzyıl. Bizans İmparatorluğu gücünün zirvesindeydi. Ancak bu ihtişamlı imparatorluk, tarih kitaplarına Justinianus veba salgını olarak geçecek bir felaketle sarsıldı. Siyah ölümün küçük kardeşi olarak da bilinen hıyarcıklı veba, Yersinia pestis bakterisinin farklı bir türü tarafından tetikleniyordu. Hıyarcıklı veba, adını hastalığın belirtilerinden biri olan ve vücudun çeşitli bölgelerinde çıkan şişliklerden alıyordu. Salgın, Bizans İmparatorluğu'nda büyük bir yıkıma neden oldu. Nüfusun önemli bir kısmı hayatını kaybetti, şehirler boşaldı ve ticaret durma noktasına geldi. Hıyarcıklı veba, Bizans İmparatorluğu'nun zayıflamasında ve çöküşünde önemli bir rol oynadı. 1957 yılı. Dünya, İkinci Dünya Savaşı'nın yaralarını sararken yeni bir tehdit ortaya çıktı: Asya gribi. H2N2 virüsü Çin'den başlayarak hızla yayıldı. Asya gribi, grip virüslerinin hızlı mutasyon geçirdiğini gösterdi. Bir yıl içinde 1 milyondan fazla insan öldü. Salgın, sağlık sistemlerini zorladı ve ekonomik faaliyetleri sekteye uğrattı. Bu salgın, aşılama çalışmalarının önemini vurguladı. 2002 yılı, Çin'in Guangdong bölgesinden gelen haberler, dünyayı yeni bir tehditle tanıştırdı: SARS. Şiddetli akut solunum yolu sendromu anlamına gelen SARS, koronavirüs ailesine ait yeni ve ölümcül bir virüstü. SARS'ın belirtileri grip benzeri belirtilerle başlıyordu: yüksek ateş, öksürük, nefes darlığı. Ancak hastalık hızla ilerleyebilir ve zatürre, solunum yetmezliği ve hatta ölüme yol açabilirdi. SARS salgını yaklaşık 800 kişinin ölümüne neden olduktan sonra 2003 yılında kontrol altına alındı.
Ancak bu salgın, koronavirüslerin ne kadar hızlı yayılabileceğini ve ne kadar ölümcül olabileceğini gösteren bir uyarı niteliğindeydi. 1976 yılı. Orta Afrika'da Ebola Nehri yakınlarında bulunan bir köyde garip ve korkutucu bir hastalık ortaya çıktı. Yüksek ateş, şiddetli kas ağrıları ve açıklanamayan kanamalarla seyreden bu hastalık, sonradan Ebola olarak adlandırılacak ve dünyayı dehşete düşürecekti. Ebola virüsü insanlara vahşi hayvanlardan bulaşıyordu. Hastalık, vücuttaki pıhtılaşma mekanizmasını etkileyerek iç ve dış kanamalara yol açıyordu. Ebola salgını ilk olarak 1976 yılında ve daha sonra 2014-2016 yılları arasında Batı Afrika'da büyük salgınlara neden oldu. Bilim dünyası Ebola hastalığına karşı aşı ve tedavi geliştirmek için çalışmalarını sürdürüyor. 2009 yılı. Meksika'dan gelen haberler dünyayı bir kez daha endişelendirdi. Domuz gribi olarak adlandırılan yeni bir grip virüsü türü insanlar arasında hızla yayılmaya başlamıştı. H1N1 virüsünün farklı bir türü olan domuz gribi, domuzlardan insanlara bulaşmış ve daha sonra insandan insana bulaşma özelliği kazanmıştı. Yüksek ateş, öksürük, boğaz ağrısı, burun akıntısı gibi belirtilerle seyreden domuz gribi, özellikle çocuklar, yaşlılar ve kronik hastalığı olanlar için tehlikeliydi. Dünya Sağlık Örgütü domuz gribini pandemi olarak ilan ederek ülkeleri önlem almaya çağırdı. Neyse ki domuz gribi salgını korkulduğu kadar ölümcül olmadı. Ancak bu salgın dünyanın yeni bir pandemiye ne kadar hazırlıksız olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. 2019 yılının son günleri. Çin'in Wuhan şehrinden gelen haberler, dünyayı bir kez daha kasıp kavuracak yeni bir virüsün habercisiydi. COVID-19 olarak adlandırılacak bu hastalık, SARS-CoV-2 virüsü tarafından tetikleniyordu ve hızla tüm dünyaya yayılıyordu. COVID-19, grip benzeri belirtilerle başlıyordu. Ateş, öksürük, nefes darlığı. Ancak bazı hastalarda ciddi solunum yolu problemleri, zatürre ve hatta ölüme yol açabiliyordu. COVID-19 salgını 21. yüzyılın en büyük küresel sağlık krizlerinden biri haline geldi. Salgın, eğitimden iş hayatına, seyahatten kültürel etkinliklere kadar hayatın her alanını etkiledi.
Tarihte yaşanan bu salgınlar, insanlığın ne kadar kırılgan olduğunu bir kez daha gösteriyor. Ancak aynı zamanda bilim, dayanışma ve ilerlemenin bu tehlikelerin üstesinden gelebileceğini de kanıtlıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıklı kalın. Videomuzu beğendiyseniz lütfen abone olun ve bildirimleri açın.